Merhabalar hanımlar, Yonca'nın Hobileri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün tek renkli tığ işinden güzel bir örgünün anlatımını yapmaya çalışacağım. Ee, kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videolarımı severek, beğenerek izliyorsanız beğen tuşuna basarsanız çok sevinirim. Şimdiden her birinize teşekkür ediyorum. Ee, tek renk kullanacağım arkadaşlar. Modelimiz tek renkle ilerliyor. Ee, şöyle safran e, sarısı diye geçiyormuş bu sarı. Bebe yünü tığ numaramsa iki buçuk milimlik bir tığ olacak. Zincir çekerek başlayacağız. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, zincir çekerek başlıyorum. Bir tane ilmek oluşturdum. Göz kararı zincir çekiyorum. Model anlatımı yapacağım için. E, modelimizden bebek battaniyesi çok güzel olur arkadaşlar. Bebek battaniyesi için doksan santim bir metre kadar zincirle başlayabilirsiniz. Şöyle birkaç tane daha çekelim. Ne çok sıkı ne de çok fazla bol zincir yapmıyorum arkadaşlar. Bu şekilde zincirimizi hazırladık. Şimdi bir, iki, üç, dört tane kenar trabzan için zincir çektim. Tığımın başına doladım. dört zincir geri gelip zincirin içerisine batıyorum ve buraya ikili trabzan yaptım. Baştaki zinciri de bir trabzan sayıyorum. Şöyle üç tane trabzan yapmış olduk. Araya iki tane zincir çekiyorum. Tekrar aynı noktaya batarak üç tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir yuvası içerisine üç tane bu tarafa, üç tane de bu tarafa trabzan yapmış olduk. Şimdi hiç zincir çekmeden buradan sayıyorum alt zincirden bir, iki, üç, dördüncü zincire batıp sık iğne ile birleştiriyorum. Tekrar tığımın başına doladım. bir, iki, üçüncü zincir boşluğuna batarak buraya ikili trabzan yapıyorum. üç tane ikili trabzan yapıyorum aynı yuva içerisine. Araya iki tane zincir çekiyorum. Aynı yuvaya tekrar batıyorum ve üç tane daha ikili trabzan yapıyorum. Şöyle üç oldu. Şimdi hiç zincir çekmeden alttaki zincirden sayıyorum yine. bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyorum ve buradan birleştiriyorum sık iğne ile. Tekrar tığımın başına doladım. bir, iki, üç, üçüncü zincir boşluğuna yine aynı şekilde üç tane ikili trabzan, araya iki zincir, tekrar üçlü trabzanla devam edeceğim. Ee, bu sırayı tamamlayalım. Bir üst sıradan devam edelim.
Şöyle ilk sırayı tamamladık arkadaşlar. Şimdi burada üç zincir çekip bir üst sıraya çıkıyoruz. Tığımın başına doladım. Burada bir, iki, üç tane altta trabzanımız var. İkinci trabzandan şöyle yan kısmından batıp bu şekilde karşıya geçiyorum. E, tığımın üzerinde kalıyor trabzan. Şöyle üç boyutu oluşturmak için buraya ikili trabzan yapıyorum. Tekrar tığımın başına doladım. Yine aynı şekilde sonraki trabzana da yan kısmından batıyorum. Tepe kısmından batmıyoruz. Yandan batıp karşı boşluktan çıkarak ikili trabzan yaptım. Tığımın başına doladım. Şimdi aradaki boşluğa batıyorum. Üçüncü trabzanı ara boşluğa yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Yine bir boşluk oluşturmak için tığımın başına doladım. Yine buradaki işlemlerin aynısını yapacağız. Birinci trabzanımı yuvanın içerisine yapıyorum. Tığımın başına doladım. Hemen önümdeki trabzana yan boşluğundan batarak bir trabzan yaptım. İkinci trabzana yan kısmından batarak üçüncü trabzanı yapmış oldum. Üç tane bu tarafa, üç tane de bu tarafa. Şu arka kısma bir boyut oluşturmak için bu şekilde yan kısmından batıyoruz arkadaşlar. Şöyle devam ediyorum. Hiç arada zincir çekmiyorum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. İkinci trabzana yanından batarak ikili trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzana batarak ikili trabzan yaptım. Üçüncü trabzanı ara boşluğa yapıyorum. üç oldu. Araya iki zincir çekiyorum. İlk trabzanımı yuvanın içerisine yapıyorum. İki trabzana yine aynı şekilde boyut vermek için yan kısmından batarak ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Birinci trabzanı atlıyorum. İkinci trabzana yan kısmından batarak ikili trabzan yapıyorum. Sonraki trabzana aynı şekilde battım. Ara kısma battım. üç tane trabzan yaptım. iki zincir çektim. Aynı yuvaya bir trabzan yapıyorum. Tığımın başına doladım. Hemen önümdeki trabzana yan kısmından batıyorum. üç oldu. Şimdi son kısmı yapıyorum. Son modelin üzerini tamamlıyorum. Burayı da yapalım. Bir üst sıradan devam edelim. iki zincir çekiyorum araya.
Evet, son trabzanımı yaptım. Kenar zincirim burada kalacak. Buradan üç zincirle bir üst sıraya çıkıyoruz. Ön kısım bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi biraz daha farklı yapacağız bu sırada. Daha sonraki sırada tekrar ilk sıraya ilk sırayı tekrarlayacağız. Tığımın başına doladım. Buradan bir tane trabzana yan kısmından batıyorum. Şöyle arkada araya battığımız iki trabzana batacağız. Bir tane buraya batıyorum ilk e, önde kalan trabzana yan kısmından. Şimdi iki tane trabzanı araya yapıyorum. Şöyle yuvanın içerisine iki, iki tane yaptım. Bir tane de öndeki trabzana yaptım. Üç oldu. İki zincir çekiyorum. Tekrar iki trabzanı aynı yuvanın içerisine yapıyorum. Üçüncü trabzanı önümdeki kabartmalı olan trabzan üzerine yapıyorum. Yine arkada bir boyut daha görünmüş olacak arkadaşlar. Bu şekilde. Tekrar tığımın başına doladım. Burada hiç zincir çekmiyorum. Bu aradaki trabzanları atlıyorum. Tekli olan, kabartmalı olan şöyle son trabzana batıyorum. Şimdi normal olarak orta kısma batarak iki tane trabzan yapıyorum. İki zincir çektim. İki tane trabzan yapıyorum yuvanın içerisine. Üçüncü trabzanımı bu öndeki trabzanın yan kısmından batarak yapıyorum. Yine boyut verebilmek için. Aradaki trabzanları atladım hiç zincir çekmeden. Buradan trabzan yaptım. İki tane yapıyorum yuvanın içerisine, ara zincirleri çekip tekrar iki tane trabzan yapıyorum. Üçüncü trabzanı yan kısmından batarak önümdeki trabzana yapıyorum. Şöyle arka kısmı göstereyim bu şekilde arkadaşlar. Ön kısmı bura olacak modelimizin. Burayı da yapıp bir üst sıradan devam edelim. Evet arkadaşlar, üçüncü sıramızı da tamamladık. Şimdi üç zincir çekip bir üst sıraya geçiyorum. Burada yine altta ilk başta yapmış olduğumuz gibi buradaki ikili trabzanlardan yapacağız. Şöyle tığımın başına doladım. Birinci trabzanı atlıyorum. İkinci trabzandan yan kısmından batarak ikili trabzan yaptım. Üçüncü trabzana alttan üçüncü trabzana yan kısmından batıp ikili trabzan yaptım. Üçüncü trabzanımı yuvanın içerisine yapıyorum. Araya iki zincir çekip yuvanın içerisine bir tane daha trabzan yaptım. Tığımın başına doladım. Yandan batarak önümdeki iki trabzana ikili trabzan yapıyorum.
Yani ilk baştaki buradaki e, ikinci sıradaki e, kısmı ta, e, tekrarlıyoruz. Daha sonraki sırada da yine e, biraz önceki yaptığımız sırayı, bu alt sırayı tekrarlayacağız ve model bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Çok kolay bir model. Şimdi hiç zincir çekmiyorum. Bir sonraki ikili trabzana yandan batarak ikili trabzan yapıyorum. Üçüncüsünü yuvanın içerisine yapıyorum. İki zincir çekip yuvanın içerisine ikili trabzan yaptım. Yine aynı şekilde yandan batıyorum. üçe tamamlıyorum buradaki trabzan sayımı. Şöyle ön kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdi ben bu sırayı da tamamlayayım. E, hatta birkaç sıra daha yapayım, modelimiz tam anlaşılsın. E, tamamlayayım ve bitmiş haliyle tekrar geri dönelim. Evet arkadaşlar, modelimi şöyle birkaç sıra daha ilerlettim ve son hali bu şekilde oldu. E, bu kısmı ön yüzü arkadaşlar. Şöyle arka yüzünü de göstereyim. Çok e, yumuşak ve esnek bir model oldu. Şöyle bebe yünüyle yaptığım için çok güzel oldu arkadaşlar. E, dilerseniz astarla, dilerseniz astarsız bir şekilde bebek battaniyelerinde kullanabilirsiniz bu örgü modelini. E, yumuşacık ve güzel bir görünümü var. E, ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle üç boyutlu yapacak arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki örgü videolarımda buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.